Evet, hoş geldin. Önemli bir soru bu. Bu. Mutlak x artı mutlak y küçük eşittir dördü sağlayan kaç farklı x y ikilisi vardır diye soruyor. Şimdi gel sana bunu biraz detaylı anlatayım bak. Mutlak x artı mutlak y küçük eşittir dördü ne kadar kolay çizdiğimi gör. Mutlak x artı mutlak y küçük eşittir dört. Öncelikle biz grafik çizerken eşitsizlik grafiği çizmeyiz. Onu bir an eşitlik gibi kabul edip çizeriz. Şimdi birinci bölgede x'ler pozitiftir, y'ler de pozitiftir. E, mutlak değerinde şöyle bir kural var. İçi pozitifse mutlak değerin hiçbir anlamı yok. O zaman bu denklem birinci bölgede x artı y eşittir dört denklemi gibi davranacaktır. Y'ye sıfır koy x dört, x'e sıfır koy y dört. Yani şunun gibi davranacaktır. İkinci bölgede ise x negatiftir, y pozitiftir. O yüzden mutlak x dışarıya eksi x diye, y ise aynen y diye çıkacaktır. Eşittir dört. Şimdi y'ye sıfır koyunca x eksi dört, x'e sıfır koyunca y dört, birleştirince de şu çizgi. Yani her böyle mutlak değerli grafiklerde dört bölgenin dördünde de ayrı ayrı kurtarmalar yapıp kendimi mutlak değerden kurtarıp grafiğini çiziyorum. Mesela üçüncü bölgede hem x negatiftir hem y negatiftir. O yüzden hem mutlak x dışarı eksi x diye hem de mutlak y eksi y diye çıkar. Eşittir dört. Burada y'ye sıfır koyunca x eksi dört, x'e sıfır koyunca y eksi dört birleştirdim. Dördüncü bölgede şöyle olacağını tahmin edersin. Zaten mutlak x artı mutlak y küçük eşittir dört, beş, üç gibi fonksiyon, ba- bağıntılar. Çok ünlü bağıntılardır bunlar. Hep böyle bir kapalı kutu verir. Küçük eşittir dört dediği için dörtten kapalı kutu. dört ve eksi dörtten böyle bir kapalı kutu veriyor. Şimdi ama küçük eşittir dediği için aslında bunun içi komple bizim. Şimdi aradığımız şey de bunun içine sığan farklı tam sayı ikililerinin kaç adet olduğunu arıyorum. Burada farklı tam sayı ikililerinin kaç adet olduğunu arıyorum. Şimdi birinci bölgeye fokuslanmanı istiyorum. Bunun denklemini de hatırlayalım. Neydi burada denklem? X artı y eşittir. Aslında orijinalini yazalım artık. X artı y küçük eşittir dörttü bu. Şimdi biraz şöyle zoom yapalım. Hem aksın üzerinde noktalarım var, hem de içeride noktalarım var. Aksın üzerinde zaten sıfıra sıfır var. bire sıfır, ikiye sıfır, üçe sıfır, dörde sıfır. Şimdi bir üst kata çıktığımızda sıfıra bir var. Şurada bire bir var. Şurada ikiye bir var. Şurada da tam çizginin üzerine üçe bir var. Çizginin üzerine çünkü üç bir daha dört ediyor bak. Yani devam edelim. Şurada sıfıra iki var. Hadi rengimi de değiştireyim.
Şurada sıfıra iki var. Şurada bire iki var. Tam çizginin üzerinde de e, ikiye iki var. iki, iki daha dört ediyor. Yani her seferinde noktaların bir azaldığını göreceksin. İlk başta bir, iki, üç, dört, beş tane vardı. Sonra bir, iki, üç, dörde düştü. Sonra üçe düştü. Sonra ikiye düşecek. En sonunda bir. Şimdi diğer bölgeler için de bunları doğru doğru saymam lazım. O yüzden şurası beni daha çok ilgilendiriyor. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. O zaman burada da aynısından altı, burada da altı, burada da altı tane olacaktır. yirmi dört buradan geliyor. Şimdi bir de aksın üstündekileri toplayalım. Bunun için mavi alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dört aşağıda, dört yukarıda, bir tane de tam ortada. dört burada, dört burada. Yani aksların üzerinde sıfıra sıfır hariç dörder tane var. Bu on altı tane eder. Bir de tam sıfıra sıfır, o da bir tane. Şimdi biz bunları topladığımız zaman kırk bir tane bulmuş oluyoruz. O zaman C seçeneği kırk bir adet ikili vardır diyebiliriz bu sorunun cevabı için.